Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Türkiye bazen <laughs> bizim fikir dünyamız, gerçekten düşünce dünyamız çok garip. Bilirsiniz yıllarca Türkiye'de bir sınıf türedi. Böyle İslamcı yazar, İslamcı yazarlar, İslamcı düşünürler. <laughs> Ben bu cığlı cuğlu eklere iyi bilirsiniz, karşıyımdır. Hani İslamcı diyorsa İslam'ı satıyordur falan derim. Peynirci, yoğurtçu gibi. İslam'ı hakkıyla bilmeyen adamlar ya da İslam'ı reddeden adamlar İslamcı yazar oluyor. Hani müfessir olmayan adamlar Kur'an-ı Kerim'e mana veriyor. Muhaddis olmayan adamlar hadis-i şeriflere mana veriyor. Manayı da geçtik. O hadis değil, bu hadis değil. Böyle konuşuyor, gidiyorlar. Bu ülkenin kaderi midir? Tarih metodolojisini bilmeyen adamlar tarih araştırmacısı diyor. Çıkıyor, yazıyor. Araştırmacı. Neyi, nasıl, ne şekilde araştıracağını bilmeyen adamlar tarih araştırmacısı oluyor. Hoş, tarihçiler de ideolojik bakınca onlar da sapıtıyor. Başka bir noktaya gidiyorlar. Bazen de tasavvuf erbabımız var. Hani bu ülkede tasavvufu reddeden adam tasavvuf profesörü oluyor. Ya böyle bir şey. Mevlana'ya inanmayan adam Hazreti Mevlana'nın kitabını yazıyor. Bu adam nasıl yazacaktı şimdi düşünebiliyor musunuz? Tasavvufu inkar eden adam tasavvuf büyüklerinin hayatını yazıyor. Ya nasıl bir şey? Yani nasıl bir ülkedeyiz? Nasıl bir zihniyet? Nasıl bir eğitim şeyi? Ve sonra diyorlar ki bana hocam bu tarihi nasıl anlayacağız? Nasıl anlayacaksın ya? Kolay değil. Hocam insanlar dinden soğuyor. Nasıl soğumasın ya? Nasıl soğumasın? Ama yolu bilemezsen soğursun. Yani ölçüleri bilemezsen soğursun. Dinin o olmadığını bilirsen bu dinde 1400 senedir devam ettiğini görürsün. Niye soğuyorsun? 1400 senedir din meydanda. Sen göremiyorsan ne yapalım yani güneşi yok mu diyelim? Abi güneşi ben göremiyorum. Güneş yok mu diyeceğiz yani? Efendim işte bu adamlar yüzünden dinden soğuluyor. O adamlardan uzaklaş ya. Dinden niye uzaklaşıyorsun? Dinden niye uzaklaşıyorsun? Mevlana'ya düşman adamdan Mevlana'yı okuyorsun. Sonra da Mevlana'yı sevmiyorsun. Aman ya Rabbi inşallah bana da dua edin. Hazreti Mevlana ile ilgili kitap yazıyorum. Tamamlayayım. Yani o kadar çok ben bunu gördüm ki ne hale getirdiler Hazreti Mevlana'yı. Nedir? Sadece Mevlana deyince ne aklınıza geliyor sizin şimdi? Ya Moğol ajanı mı aklınıza geliyor? Ne geliyor? Ne? Ve dönmek geliyor ya. Dönmek. Başka bir şey yok.
26 bin beyit yazmış ve daha nice nice eserleri olan, Kur'an-ı Kerim'in en mükemmel tefsiri gibi ortada duran, onun anlaşılmasına yardımcı olan bir din kitabı ortada yok. Ortada yok. Üç kelime var ha. Üç kelime. İnan daha bugüne kadar Mevlana ile ilgili bana başka bir soru sormadılar ya. Hocam şu Mevlana'da nasıl bir beyitler var, ne fikirler var, ne düşünceler var. Bunları soran yok. Ama şu üç kelimeden ibaret ya da ona saldırılardan ibaret bir şey. Dün de böyle, bazen böyle şeyler oluyor. İnsanlar sığını veriyorlar. Köprülü Mehmet Paşa zamanında böyle paşalardan bir tanesi işte Celali insanları kovalıyor dağda, yol kesici, harami denen. Bunları yakalamışlar. <laughs> Bazen insanlar hemen başka bir posta bürünür. Hani devlet güçlerini görünce kurtken kuzu olurlar. Bunlar da dağda kurd iken birden kuzu postuna giriveriyorlar. Ne diyorlar hemen? Biz Mevleviyiz diyorlar. Biz Mevleviyiz. Paşa da anlıyor tabii. Şimdi üzerindeki Mevlevisin de üzerindeki kıyafet ne derler adama. Aa çok iyi. Oturun öyleyse diyor. Sizinle bir zikir meclisi kuralım. Zikir meclisi. Hadi bakalım Mevlana'dan okuyun biriniz. O ona bakıyor, o ona bakıyor, o ona bakıyor, diğeri ona bakıyor. Hepsi birbirine bakıyor. Öyle ya. Hani Halep orada, arşın burada. Hadi bakalım okuyun, bir söz söyleyin Mevlana'dan. Bir söz söyleyin. Mevlana kimdi, neydi, ne söylüyordu? Beyti. Halleri ortaya çıkınca paşa da cezalarını hakkıyla veriyor tabii. Aldatmak öyle kolay değil insanları. Bir beyit bilemezsin ya. Ger şekerler olsa şekli kursu nan. Nan değil tamı şekerdir bigüman. Ya Hazreti Mevlana söylüyor. Ger şekerler olsa şekli kursu nan. Bütün ekmekler, şekerler ekmek biçiminde olsa, ekmek biçiminde, ekmek görünümlü ve şeker. Nan değil tamı şekerdir bigüman. O hiçbir zaman ekmek olmaz. Nedir o? Şekerdir. Şeker şeklinde ekmektir. Dış benzerlik iç benzerlik değildir sevgili dostlar. Şeker mi, ekmek mi? Ne yapacağız bu? Ne yapacağız? Tadacaksın. Tatmadan anlayamazsın. Tatmadan bilemezsin. Abi bu kitaplar imanı anlatıyor. Allah Allah. İmanı, imanın hakikatini. Hadi ya. Evet, imanın hakikatini anlatıyor diyor. Allah Allah. Çok güzel. Peki imanın farzları, Cenab-ı Hakk'ın zati sıfatlarını soruyorum, yok. Peygamberlerin sıfatlarını soruyorum, yok. Namazdan soruyorum, yok. Gusülden soruyorum, yok. Nereden sorsan yok.
Yok, hiçbir şey yok. Daha birinci adımları bilmiyorsun. Peki iman, hakikat ne? Hakikati de bilmiyor. Hakikat nasıl anlaşılır? Şeker tatmakla anlaşılır. Şekeri anlatmakla anlaşılmaz. Gözün tatmaktan yana nasibi yok diyor Hazreti Mevlana. Gözün tatmaktan yana nasibi yok. Senin ağzın nasibi var. Tadacaksın ve bileceksin. Dış görünümlü, dış görünüme bakma. İç görünüme bak. Bu dünyada ne elbisesiz adamlar var. Ve öyle elbiseler var ki içinde adam yok. İçinde adam yok. Oysa geziyor, görüyorsun. Görüyorsun adam gibi. Ama o elbisenin içinde adam yok diyor Hazreti Mevlana. Bakın bir beyit. Şu beyit üzerine kimisi 5 dakika, kimisi 50 dakika, kimisi gün boyu konuşur sevgili dostlar. Gün boyu sohbet edersin şunun üzerinde. Onun için Mevlana kıyafetini giymiş dönen adamları Mevlana zannetme. Elinde bir ney üfleyen adamları zannetme. Ne için üflüyor? Para. Öyle ya, çağırıyorlar otellere. Belli günlerde, belli günlerde çağırıyorlar adamları. Paraları alıyorlar, dönüp duruyorlar. Hazreti Mevlana'dan bir iz var mı? Söyle bana. Bir iz var mı? Ne yapıyor Mevlana? Dönüyor. Adı öyle. <laughs> Yani ne yaptık biz? Mevlana pide yaptık. Afiyetle yiyoruz. Mevlana pide adı. Buyurun. Ya bu haller gerçekten işte Hazreti Mevlana başka biri. Okuyabiliyor musun? Hakkıyla anlayabiliyor musun? İşte o zaman İbni Kemal var. İbni Kemal Osmanlı'nın en meşhur Şeyhülislamlarından, en büyük alimlerinden. Peygamber Efendimiz'i gördüm buyurdu. Elinde mesnevi vardı. Ne güzel eser yazmış buyurdu. Ne güzel dini İslam'ı, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla anlatan bir eser olmuş. Çok beğendim. Ya kimin aleyhinde konuşuyorsunuz? Aleyhinde konuşanlara da uzak dur. Birisi aleyhinde mi yazdı Hazreti Mevlana'nın? Birisi aleyhinde mi konuştu? Uzak dur be kardeşim, uzak dur. O kadar çok kitap var ki Avrupa'da en çok okunan ve belki en çok o kitap okunduğunda İslam'ın tefekkür edildiği, hatta İslam'ın seçildiği bir eserdir o. Uzak dur düşmanlarından. Evet sevgili dostlar, Hazreti Mevlana ile ilgili inşallah dua edin. Eserimiz de devam ediyor ve bu arada böyle videomuza da YouTube kanalımıza da abone olmayı hiçbir zaman unutmayın. Etrafınızı da abone yapın. İstifade etsinler diyelim. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.